Yüzünü biriktiriyorum şimdi. Çünkü ben bir ardıç kuşu gibi kendi ölümüyle beslenen, güncesi ayrılıklarla dolu ve teni her yaz ayrı güneşlerde yanan bir çocuğum. Ne kadar alışkınım bilsen yazılmayacak mektuplar için adresler alıp vermeye. Yılların yorgunluğuyla sararan, silik, umarsız, gizini saklı tutan ve bir daha yaşanmayan resimlere. Yüzünü biriktiriyorum. Çünkü yüzün bir sevda tohumu şimdi. Geçerken ürpertilerle karanlıklar içinden, tutsak ve ağzımıza sığmayan dillerimizle, geçerken gecenin pususunda bir ırmaktan,